Herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır sizler için. Pazartesiye başladık. Haftanın ilk gününde %0,44'lük endeksimizin bir yükselişini gördük. Aslında yine hani baktığımızda sektörel bir yükselişti. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Özellikle sağ tarafta ekranda da görüyorsunuz. Yani birazdan da zaten ben göstereceğim sizlere ama XY Uzo'nun, yani BIST 100'ün içerisindeki 70 hissenin değeri bakın -1 arkadaşlar. BIST 30 tarafında yine bir ağırlık vardı ve BIST 30 tarafında genellikle sanayi taraf biraz daha öne çıktı. Ve bununla birlikte %0,44'lük bir kapanış gerçekleştirdik. Mum çok böyle hani beğendiğimiz bir tip değil ama yarın da görmek lazım. Yani bu mumun tek başına yani bizlere çok ciddi bir şey ifade etmesi şu an için çok mümkün değil. En azından bir günü daha yaşayarak bunu daha net bir şekilde kavrayabiliriz diye tahmin ediyorum. O yüzden yaşandı bitti diyelim. Ve neler olmuş çok hızlı bir şekilde gözden geçirelim ve sonrasında da artık daha fazla ben sizi bugün içinde oyalamamış olayım. Evet. 240 milyar TL'lik bir hacim gerçekleşti. X30'a yani BIST 30 tarafına 450 milyona yakın bir para girişi oldu. BIST 100'e bakın 415 milyon diyor. Yani aslında BIST 100'den para çıktı. Bununla birlikte de yan tahtalarda dahil endeksin tamamına 650 milyon TL'lik bir para girişi oldu. Yani güldür güldür bir para girişi görmedik bugün açıkçası. Bunu söyleyebiliriz ama zaten hani şu dönemden beri, neredeyse şuradan beri gayet iyi para girişleri var. Ve bugün hani para çok ciddi girmiyor desek de sonuçta çok ciddi bir satış da yok. Yani bu da bizim için dün de bahsettim aslında sevindirici bir şey. Yani satanın da alıcı bulabildiği noktalarda en azından şu anda trade ediyor gibi duruyor endeks tarafı. Peki kim ne almış ne satmış, hemen bir onlara bakalım. Ne olmuş ne bitmiş. En iyi alıcımız diğer 2.13 milyar TL ile, en iyi satıcımız da 2.57 milyar TL ile yine diğer oldu. Kurumlar bazında baktığımızda en iyi alıcımız Tera 1.40 milyar TL, Bank of America 1.30 milyar, yatırım finansman 700 milyon, Marbaş 500, tacirler 470 milyon TL'lik alımlarla günü bitirdi. Hemen sağ tarafa geçtiğimizde satıcılarda en iyi satan kurum 1.5 milyar TL ile Ak Yatırım, Info'nun 660 milyonluk, Yapı Kredi'nin 650 milyon, Ziraat'in 580 milyon ve HSBC'nin de 544 milyon TL'lik satışlarla günü bitirdiğini söyleyebiliriz. Peki Ak Yatırım'dan bir başlayalım. Ak Yatırım ne satmış? Aselsan en çok sattığı hisse üzerinde duruyor. 504 milyonluk bir Aselsan satışı var. Onun dışında bir fon satışı yapmış 400 milyonluk. Yapı Kredi'den 300 milyonluk bir satış, Garanti'den 240 milyon TL ve Akbank'tan da 200 milyon TL'lik satış. Yani aslında bir Aselsan bizim endeksimizi taşıyan hisseler üzerinde baktığımızda bir de bankalar tarafında satış gerçekleştirmiş ki bankalarda bugün böyle çok da hani iyi değildi desek yani yalan olmaz. Çok böyle bir şeyini göremedik bankaların. Bu satışların da bu yüzden muhtemelen burada yoğunlaşması dolayısıyla bizim ekranlarımıza da negatif olarak yansıdığını söyleyebiliriz gibi.
Evet, Bank of America ne almış? Bank of America da ilginç bu arada, aldıklarını söyleyeceğim ama Bank of America'nın da en çok sattığı hisse Aselsan olmuş. 1.30 milyar. Sanki biraz dikkat etmek gerekebilir. Birazdan bir Aselsan'a bakarız. Çünkü endeksi taşıyan Bimaş'la birlikte özellikle Aselsan endeksine dönmüştük. Yaklaşık böyle 4-5 gündür. Yani yine çok bir fark yok. Yine sektörel gidiyoruz ama en azından bir Aselsan'a da bir bakalım ne var ne yok. Bank of America ne almış? Turkcell almış 600 milyona yakın. En büyük aldığı pozisyon 470 milyon Tüpraş, 380 milyon Garanti, 290 milyon İşçi ve 200 milyon da Tralt hissesinden alımlar göstermiş ve günü de bu şekilde Bank of America tarafı da bitirmiş diyebiliriz. Evet, pastamız çok kötü mü değil. Hani nötr bir pasta zaten açık söylemek gerekirse ki puan olarak da puantaj olarak da zaten bunu da %0.44'lük bir yükselişle gösterdik diye düşünüyorum ben kendi nezdimde. Hemen bakalım Viop'ta ne var? Viop'un gün sonu pastası çok iyi arkadaşlar. 14.000 kontrat, iş en iyi longçu ve short kapattı. Bank of America 5350 kontrat short kapattı. Yapı Kredi 3000 kontrat short, özür diliyorum, long ekledi. 910 adet, bakın diğerin long pozisyon açtığını görüyoruz. Hemen diğer tarafa short'un diğerine geliyoruz. 12.200 kontrat diğerin short açtığını görüyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Allah bu shortlara basmayı inşallah geri bırakmasın ellerini. Hemen short tarafında diğer kurumlar bizi ilgilendiren bir tek TEB var. 2500 adet long kapatmış. Normal, hiçbir problem yok. Gün sonu pastası muazzam. Ama asıl buranın görüntüsü çok daha güzel. %99 longçular, %84,5 shortçular. Yani herhalde bizim 2 yıldır, 2,5 yıldır diyelim hatta, en çok böyle özleye özleye beklediğimiz pasta bu olabilir. Yani şunları da görecek miydik? Artık insanın ümidi bir yerden sonra kalmıyor ya. Şunları da mı görecekti bu gözler diyorsunuz. 182 bin kontratla en iyi longçu TEB. Yapı Kredi 67 bin kontrat civarında. Bu gayet iyi yine de. Diğerin bakın 2550'ye yakın sadece long pozisyonu var. Hemen diğer tarafa geçiyorum ve diğeri söylemek istiyorum. 41 bin kontrat var arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Burası yükseldikçe açacaklar, yükseldikçe açacaklar. Çok minimal düzeltmelerde de satmayacaklar muhtemelen. O yüzden yani inşallah böyle gidelim. Bu pastada bize şunu gösteriyor. Yani çok ekstrem bir kriz tetiklenmezse, yani ne diyebiliriz? İşte şu anda bizim iç siyaseti bırakırsak dışarıda, hani siyasi gündemle ilgili bir haber gelmesini geri bırakıyorum ama hani en yakın sıcak durum ne olur? Bir gece uyanırız ya da bir sabah uyanırız. ABD İran gibi bir gerginlik olabilir ya da İsrail İran gibi. Hani bu tarz bir şey tetiklenmediği sürece sanki endeks gidecek gibi duruyor. Yani şu pasta bozulmayacaktır diye düşünüyorum. Hani belli bir süre daha. Hani buradan tabii ki şimdi şunu bilmiyoruz. Yarın öyle bir şey olur ki hani bir anda bu diğerler buradan temizlenmek zorunda da kalabilir. O yüzden diyorum yani ekstrem beklentiler dışında şu anda pastada söylenebilecek hiçbir şey yok. İş yatırım 119 bin kontratla en iyi. Shortçu 67 bin kontrat Bank of America. Yani şu rakamlarda kaldığını bile görmek güzel. İş yatırımın bile güzel. 200-220 bin lira dayanıyordu bir ara biliyorsunuz. O yüzden yani benim şu anda Viop için söyleyebileceğim, açık söyleyeyim, hiçbir şey yok. Şimdi bunu görünce, paranın da çıkmadığını görünce, herhangi bir şeyin de risk olarak şu anda masamıza yine de gelmediğini görünce bu endeks bizim önümüzde zaten biliyorsunuz ATH'lar olduğu için bu bölgeler. Yani bizim Fibonacci ile dirençleyebildiğimiz ya da destekleyebildiğimiz alanlardayız şu an. Durduğumuz veya bir dip yaptığımız yer yok. O yüzden sanki bu seviyeler her geçtiğimiz bölge bize destek noktası olmaya en müsait bölge gibi duruyor. O yüzden ben bu pastaları da ve para girişlerini de göz önünde bulundurarak 12.067 seviyesinin 70 diyebiliriz, 60 diyebiliriz. Çok önemli değil. Bölge olarak konuşuyoruz çünkü. Bu bölgenin bizlere olası bir düzeltmede ben destek olmasını bekliyorum şu an için. Tutunamazsa burada oyalanma sırasında öyle bir oyalantı olursa zaten 21 günlükte yaklaşacaktır. Belki bu bölgelere bir ufak sarkma ve sonrasında toparlanma gibi gelecektir. Ama dediğim gibi yani çok ciddi bir şey olmasın. Şu anda bizim piyasamızı buradan şaldır şuldur aşağıya döndürecek bir şey var gibi çok gözükmüyor. Şu anda elimizde tutabildiğimiz veriler ışığında. Direnç olarak nereyi takip ediyoruz? Zaten söyledik. 12.681 bandı bizlere direnç olmaya çalışacak diyebiliriz bu durum için. Evet, dolar bazında bakalım. Dolar bazında da hala gidiyoruz. Çok güzel maşallah. Yani diyecek bir şey yok. 292 dolara doğru artık adım adım yürümeye çalışacağız. Burası da 278 dolarla bizlere destek olmaya çalışacak bölgelerden biri diyelim. XTÜMYE bugün al verdi. Ancak bunun sağlamlaşabilmesi için bence şu bölgeyi yine de bir beklemekte fayda var. O 57.100, 57.200 diyelim. Düz hesap diyelim biz buna. 57.200'ler sanki XTÜMY'de şuradaki bugün yaptığımız hareketle birlikte verilmiş olan al sinyalini biraz daha teyitleyecek gibi duruyor bize. Bu bölgeyi geçersek XTÜMY'de de biraz hareketler hani oluşmaya başlayabilir. Yani bu yükseliş biraz daha genele yayılıp en azından şu ana kadar yükselmeyenlerin belki de hani kümüle olabileceği bir bölge olarak durabilir. O yüzden <laughs> burayı bu şekilde takip edebilirsiniz. Destek olarak da 56.170 seviyeleri yarın muhtemelen böyle olacaktır. Bu bölgeleri de destek bölgesi olarak kabul edebiliriz. VIX'teki hareket hiç problem değil. <clears throat> Yani 14'lerde 15'lerde gezen bir VIX için %10 fırlamak bile hiçbir şey değil. 16-17'ler yapar. Şu an için çok ciddi bir problem gözükmüyor. Ama yine de bir takip edelim yani %5,5 hani bir şey mi ısınıyor acaba da diye dedirtebilir, ne olur ne olmaz. Yarın da bir bakarız. Onun dışında petrol tarafı hafif hafif artık toparlanma geliyor.
Burada bakın Brent petrolde. Burayı da çok ciddi seviyelere gelmediği sürece kontrol altında gözümüzün ucunda tutmaya çalışacağız. Yurt dışı endekslerinde herhangi bir sorun yok. Geneli yatay pozitif. Ama hani çok ufak negatiflikler görsek de bunlar piyasayı çok ciddi etkileyecek hamleler değil diye düşünüyorum. Evet, altın taban olmaya devam ediyor. Dördüncü taban yanılmıyorsam değil mi? 1, 2, 3, 4. Evet. Altın dediğim altın sertifikası. Yani altın sertifikası taban oluyor. Ne yazık ki bugün de tepki veremedi ve 21 günlüğün altında ilk kapanışını yaptı. 90.91'den şu anda fiyatlanıyor ve makas hala bakın %3 gram altın ve ons yükselirken bu tetiklenmede burada makas hala %40 seviyesinde, %42 seviyesinde hala ciddi bir marj var arkadaşlar. Yani buna biz belki şu an inanmak istemiyoruz ama bu makas normal değil. Yani bize alıştırmış gibi geliyor olsa da belki 6-7 aydır. Ama bu normal bir makas değil. O yüzden hani tabii ki şimdi bu tarafta bir tepki geldiği için yarın belki buradan bir hareket, bir tepkilenme olabilir. Direnç olarak o yüzden 94.80 bandını takip edeceğiz. Destek olarak da 84.30 bir taban olsa yetiyor mu? O bile yetmiyor. Destek olarak tabanı. Yani şu an için destek falan yok. Buraya kadar bir destek bölgesi yok. Buralarda durursa hani bir destek bölgesi konuşabileceğimiz bir senaryo olur. Çünkü şurayı destek deseniz altında, burayı destek deseniz altında. Hani burada zaten teknik anlamda fiyat barı olarak bir destek bölgesi yok. Yani şurada bir gap var. Bu gap mi acaba dert diyebilirsiniz. 89 TL bandında. Yani bunun dışında başka tutunabilecek şu anda bir şey yok. Tepkiyi verdi verdi. Bakalım RSI tarafı da yani hiç de soğumuş gibi de durmuyor şu an için. Yani soğumuş ama hani çok ciddi kesinlikle buradan döner dediğimiz bir seviyede değil yani. Evet, ons altın tarihi rekorunu kırmaya devam ediyor. Şu ATH'ı da geçti. Şu bölgeyi de atlattı. Ve 4630 dolar seviyesinden şu anda fiyatlanmaya başlandı. Tabii muhtemelen bu biraz da Trump'ın konuşmalarıyla alakalı da olabilir. Biraz böyle piyasalar tarafında. Burada da artık nereye kadar gider ne olur bilmiyorum. Hani bir ekstra bir daha Fibonacci falan çekmeye gerek yok. Zaten biz burada altın sertifikası üzerinden konuştuğumuz için ona odaklansak daha sağlıklıdır diye tahmin ediyorum. Evet, durumlar buydu. Hadi bakalım bir hisselerde ne var ne yok. Suwen günü %1'lik bir düşüşle şaşırdık mı şaşırmadık. Direnç olarak 9.65, destek olarak 9.13 korumaya devam edeceğiz. Suwen'de durum şu anda bu. Evet, Ereğli %0.90'lık bir yükseliş. Yine geçemiyoruz, yine geçemiyoruz. Şu 25 TL'de ne var bir türlü üstünde <laughs> kalamıyoruz bilmiyorum.
Ereğli tarafında. 25 TL direnç olacak. Onun üzerine 25.40'larda bir direnç bölgemiz olacak. Burası biraz daha sıkı bir direnç haline gelebilir. Destek olarak 24.84'te bir 377 günlük hareketli ortalama var ama 1-2 kademe üzerinde kapanılan değerlerde ben biliyorsunuz çok destek gibi değerlendiremiyorum. Bundan dolayı aslında hem trendin dibi yeniden hem de 21 günlüğün geçtiği 24.5 TL seviyelerini destek olarak konuşabiliriz. Direnç ve destek bölgeleri şu anda bu şekilde diyelim. İşçi yataya bağlamış bir şekilde devam ediyor. Destek bölgesi olarak 14.30'lar, direnç olarak da 15'lere doğru, 15-20'lere doğru bir hareket olması gündemde diyelim. Burayı da bu şekilde takip ediyoruz. Yani İşçi bayağıdır şurada yaklaşık 6 işlem günüdür yatıyor. Yani aynı fiyatta geziniyor. O yüzden çok da farklı bir şey konuşamıyoruz. Evet, Koç Holding. Nihayet geldik. Nihayet bu 187.6'yı bir geçtik. Şimdi önümüzde ne var? Aslında şöyle bir bakalım. Yani şurada da bir tepeler var. Burası da bir direnç bölgesi olabilir. Burası da daha önce çalışmış. İki kere burada çalışmış aynı barlar yakınında. Bir de burada çalışmış. Buralarda bir direnç olabilir. 190 TL bandı ki 190'dan dönmüş bugün. Belki burayı bir direnç kabul etmiş olabilir. Bu şekilde takip edeceğiz. Şu an için ben Koç Holding'de herhangi bir sorun görmüyorum. 190'ı geçerse fiyat daha da rahatlayacaktır. Ve muhtemelen artık şu bölgelere doğru, belki 207'lere doğru bir hareket olması olası. Şu anda destek olarak 187.6'yı, direnç olarak da 190.1'i takip edebiliriz. Koç Holding'de de durum şu anda bu şekilde ki bugün endeksinde tutunmasında katkısı olan hisselerden birisiydi diyebilirim. Evet, Pegasus can çekişiyor. 51, 55 ve 21 arasında takılı kalmış durumda. 55'i geçtiğinde satış yiyor. 21'in altına geldiğinde alış görüyor. 21 hareketli ortalamamız şu anda 203 TL'den geçiyor. 203 TL'yi yine destek edeceğiz. Direnç olarak da 207'yi yapacağız. Ve bu şekilde de artık ne tarafa gitmek istiyorsa bu bir yöne doğru kırılımını bekleyeceğiz Pegasus'un. Destek ve direnç bölgeleri olarak bunları görmemiz kafi diyebilirim. Sasa ne yazık ki konuşulacak bir şey yok. Yani burada nereden döneceğine, yani dediğim gibi yine her gün söyleyeceğim belki de bunu şu an için. Nereden döneceğine fal bakmaya gerek yok. Dibin dibi her zaman vardır arkadaşlar. Buradan döner ya, burada bir seviye var, buradan kesin döner bu demeniz bence çok yanlış olur. Hisse bir dursun. Bir en azından hareketlenme görün, bir toparlanma emareleri görün, bir hareket yeniden tepki de olsa, ölü kedi sıçraması da olsa, adına her ne diyecekseniz en azından bir şeyi vaat etsin size. Pozisyona bence ondan sonra girin. Fiyat kovalayıp o fiyata geldiğinde alayım mantığıyla birçok yatırımcı olarak hepimiz zaten, ki ben hani daha çok dediğim gibi böyle fiyat dip aramam genellikle ama birçok yatırımcımız bundan dolayı hani burada mı durur, şurada mı durur, burada mı durur diye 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 2,5 seneden beri bizim ne yazık ki borsada soydular, soğana çevirdiler.
Bundan kaynaklı olarak da benim Sasa için şu an söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Nötrüm yani. Hiç burada aşağı veya yukarı bir kompozisyon oluşturamıyorum kendimde. Tamamen hareketin durumuna bakacağız. %0.85 2.34'ten bir kapanış. En azından yan yana iki mum şu ana <laughs> kadar bir kapatabildi. Bunun devamına da bakacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, durumlar bu şekilde bizlerde. Umarım yarın hepimiz için çok daha güzel bir gün olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, ne diyelim. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Yarın tekrardan zaten birlikteyiz. Hoşça kalın.